Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün PUBG videosu çekiyorum. Bu ilk videom. Eğer izlenirse daha da çok çekerim video. PUBG videosu olur, Brawl Stars olur, Minecraft olur. Ne videosu çekmemi isterseniz yorumlara yazarsanız ben de çekerim. Challenge da olur. Hiç videolarımız izlenmiyor. Shortslar da çok izlenmiyordu. Ben de video çekmeye karar verdim. Kanalımızı büyütelim. Bu sizin desteğinizle olur. Evet, ilk önce birine istek atacağım. Kuzenim beni sildi. Onunla oynamadığım için. Ama o zaman bir yerde misafirlikteydik. VS atıyorduk arkadaşlar. Evet, kuzenim bu. Hediye atalım ilk önce bir popüler. İsteğimi kabul etmesi lazım. Onunla oynamak istiyorum. Eğer bu videoyu izliyorsan da kabul edersin. Evet. Arena atacağız. Silah modu. Başlıyorum. Evet, maç başladı. Mumya var lan bizde. Yenelim şu maçı ya. İlk videom. Rezil olmayayım bari. Lan. Ya çok arkalıyorlar. Cana bak. Ben de arkaladım. Lan oğlum, her şey birbirine karıştı. Harita marita açıldı. Ya şu AK kadar seken bir silah görmedim hayatımda. Lan nasıl? <clears throat> Ses gitti. Sonunda. Lan.
Galiba bizdeki mumyalı çıktı. 4 numara da çıktı. 2 numara da çıkmış. Oho! 4 ve 2 mi atalım? Of! Ya oğlum. İlk videom ya. Rezil olacağım. Lan oha! Nasıl? Ya 4 kişiler bir de pusuyorlar ya. Abi zaten 4 kişisiniz. Canın bir değilse ben ne olayım? Allah Allah. Teker teker gelin. Telefon çok kasıyor. Evet. 4 ve 1 kaldık. Gördüğünüz gibi herkes çıktı. Ben de sen zaten vuramıyorum. Takımı 1 numara taşıyor. Lan nasıl? Oha oğlum, 1 numara çok iyi. Sonunda bir kişi. Tamam, artık başlıyorum. Evet, mumyalıyla ben kaldım. Lan oğlum. Bu videodan sonra ben bir ayar yapayım ya. Her şey birbirine giriyor baksana. Vururken haritayı açıyorum. Oo oğlum bu çok iyi he. Tavaya geçti. Helal lan. Arkadaşlar rezil olmadık. Oğlum vallahi helal olsun ya. Evet, benden bu kadar. İlk videom biraz kısa oldu ama yorumlara yazarsınız challenge'ımı. Challenge isterseniz yazın. Yaparım. Ya da ne videosu çekeceğimi yazın. İstediğinizi çekerim. Bu arada bana popülerlik de atarsanız iyi olur. Oyuncu etiketim burada. Adam beni yeniyor.
Eğer Berat kuzenim bu videoyu izliyorsan lütfen isteğimi kabul et. Birlikte oynarız. Bu arada adam var ya, çok fena. Şunu da favorili. Adamın arabası falan var. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.